Şimdi bunlar diyorlar ki biz ateşe giriyoruz, ateş bizi yakmıyor. Böyle bir tarikat var o dönemde. Ateş yakıyorlar. Ateşin içinden yürüyorlar, geçiyorlar. Ateş bizi yakmıyor diyorlar. Demek ki bizim bütün söylediklerimiz haktır. Demek ki biz keramet ehliyiz. Allah İbrahim'i ateşte koruduğu gibi bizi de korudu. O zaman bizim bütün söylediklerimiz doğrudur. İbn-i Teymiyye de tamam diyor. Gelin. Yani teorik olarak onların bütün söylediklerini çürüttükten sonra, delille onları çürüttükten sonra tamam diyor, gelin bütün halkı toplayalım. Halife de gelsin, o günkü yönetici. Önce banyo yapacağız diyor. Bak buraya dikkat et. Herkesin gözünün önünde banyo yapacağız. Suyla, sabunla. Sonra ateşe gireceksiniz diyor. Ortalık vay işte bu adam kerameti inkar ediyor falan. Öyle demiyorum ben diyor. Kerameti inkar etmiyorum. Keramet haktır. Keramet haktır. Allah'ın Meryem'e hiçbir insanın girmediği yerde meyveler yaratması, yiyecekler yaratması Kur'an-ı Kerim'de sabit değil mi? Keramet haktır. Yani Allah'ın dostlarına Allah keramet ihsan edebilir. Ama ben diyorum ki size madem bu bir keramet, gelin önce yıkanalım, bir gusül alalım, temizlenelim. Niye? Çünkü diyor siz üçkağıtçılar önce bir yağ sürüyorsunuz vücudunuza. Sürdüğünüz o yağa da ateş temas etmediği için, yani koruyucu bir yağ olduğu için ateşin içinden geçiyorsunuz, ateş size zarar vermiyor. Ateşin üstünden yürüyorsunuz, ateş ayaklarınızı yakmıyor. Gelin yıkandıktan sonra bir de ateşin içinden geçin, erkekliğinizi bir de öyle görelim diyor. Şimdi böyle deyince normalde ne yaparsın? Yıkanırsın, ateşin içine girersin. Bunu yapamadıkları için vay efendim sen işte kerameti inkar ediyorsun, şeyhleri inkar ediyorsun, şöyle ediyorsun, böyle ediyorsun diyorlar. Aslında bugünkü derste anlattığım şeyin aynısı gerçekleşiyor. Biri sizin yanlış yolda olduğunuza dair önünüze bir delil koyuyor. Sizin bir delil var önünüzde. Siz bu delile karşılık bir delille cevap veremeyince ne yapacaksınız? İftira edeceksiniz. Mesela sana İbn Teymiyye'yi okuma diyen elemanlara iki şey söyleyebilirsin. Sen hayatında İbn Teymiyye'yi okudun mu dersin. Bir bunu sor önce. Yani ya birileri buna iftira ediyorlarsa, ya söyledikleri yalansa, ya bir çıkarları varsa bu çıkarlarından ötürü bu adamı okumamamızı bizden istiyorlarsa, bir bu. İki de şunu söyle, tamam. İbn Teymiyye'yi okumayalım, Kur'an okuyalım. Tamam. İbn Teymiyye'yi okumayalım. Kabul ediyorum. Kaldıralım İbn Teymiyye'yi rafa. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Kabul ediyor musun? Onu da biz anlamayız. Ha. Sizin derdiniz o zaman kimse bir şey okumasın. 3-5 tane adam çıksın kürsülere otursun. Bize bir din anlatsınlar. Biz de onlar ne diyorlarsa onların dediğini doğrulayalım. Zaten bir tanesi diyor ki adam diyor bana delil soruyor diyor. Ben diyor sana delil anlatsam avanak diyor sen ne anlayacaksın delilden? Zaten adamlar bunları aptal yerine koyduklarını, bunları insan yerine koymadıklarını bunu zaten söylüyorlar. Karşılarındaki kitleye sabah gece gündüz karşılarındaki kitleye hakaret ediyorlar.